Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi anne kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız Çınar?
Hamur yapacağım.
Hamur yapacağız. Ne için? Mantı.
Mantı.
Evet. Malzemeleri sayabilir misin bize Çınar?
Bir tane un.
Ne kadar un ama? 3 su bardağı un.
Su bardağı un.
Evet, su bardağımız burada. 3 su bardağı unumuz var. Başka ne var?
Yumurta.
Kaç tane yumurta?
Bir.
Bir yumurta, evet. Bu ne?
Tuz.
Tuz ve
Of, su.
su.
Sıcak su.
Sıcak su, ılık su diyelim. Sıcak su değil. Elimiz yanmasın diye ılık su yaptık. Sıcak su değil.
Ilık su yap.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz öncelikle? Unumuzu kaba boşaltalım. Buyurun Çınar Bey, unumuzu kaba boşaltalım. Dikkatli bir şekilde. Döküldü, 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 döküldü. Bravo. 3 su bardağı unumuzu kaba aldık. Kabımızı kaldırıyoruz. Şimdi unun ortasını açar mısın? Aç, aç, aç. Koy ellerini. Biz önceden ellerimizi yıkamıştık değil mi Çınar?
Evet.
Sabunla köpük köpük yaptık. Ellerimizi yıkadık. Şimdi ortasını aç. Al tuzunu da koy. Buyurun. Evet. Şimdi yumurtayı ben kırayım yumurtayı. Değil mi? Evet arkadaşlar, yumurtayı kırdık.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Çınar karıştıracak.
Yumurta.
Karıştır yumurtayı. Önce karıştır yumurtayı. Yumurtayı karıştır. Ben de birazcık su dökeyim içine. Su vereyim. Su, su, su. Karıştır, karıştır, karıştır. Yumurtayı parçalasana. Parçala, parçala, parçala. Evet, parçaladın mı?
Ben.
Evet, şimdi karıştır, karıştır, karıştır.
Göz oldu.
Güzel oldu, göl oldu.
Böyle ekledik, göz oldu.
Suyu da ekledik, göl oldu. Evet. Yavaş. Dikkatli bir şekilde karıştırın arkadaşlar.
Ben açayım ben.
Evet, şimdi yoğurabiliriz Çınar. Yoğur bakalım ellerine.
Ama su var.
Evet.
Yumurta var.
Evet.
Ben nasıl elim?
Karıştır karıştır. İyicene yoğurman lazım. Yoğur yoğur, slime gibi oldu değil mi?
Slime gibi.
Evet, batır elleri içine. Yoğur yoğur yoğur. Hadi. Evet, Çınar yoğurmaya devam etti. Ve hamurumuz oldu mu Çınar?
Oldu gibi görünüyor.
Oldu gibi görünüyor. Birazcık daha yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuz bitti. Şimdi kıymamızı yapacağız.
Arkadaşlar,
Biz mantı yapmaya devam ediyoruz.
mantı yapmaya devam ediyoruz.
Şimdi neyi hazırladık? Kıymamızı hazırladık.
Kıymamızı hazırladık.
Ne koyduk içine?
Soğan, kıyma ve karıştırdık karıştırdık.
Ve kıyma. Kıymamız hazır.
Kıymamız hazır.
Evet, hamurumuzu da hazırlamıştık. Bunu kenara alalım. Hamurumuzu alalım. Evet. Alıyoruz hamurumuzu.
İşte hamur.
Evet, işte hamur. Birazcık un döküyoruz altına. Hamurumuzu üzerine koyup oklavayla açıyoruz. Üzerine koyun beyefendi. Çınar Bey. Evet. Şimdi oklavayla açabilirsiniz. Buyurun, oyun hamuru gibi.
Ay.
Evet. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Aç, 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 aç. Bravo sana.
Bu kadarcık yeter mi?
Şimdi. Hayır, biraz da çevirmemiz lazım. Şöyle. Evet, biraz da böyle aç. İncecik hamur yapmamız lazım. Katlanmasın ama. Katlanırsa olmaz ki. Yapıştı gene hamurumuz ya. Yaramaz hamur. Yapışıyor.
Şey geldi hemen.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Aferin sana. İncecik hamur açacağız.
Hazır.
Hamurumuz hazır mı artık?
Ay yapış. Eşek hamur eşek.
Evet, hamurumuz hazır.
Evet, hamurumuz hazır.
Şimdi ne yapacağız? Bunun adı ne Çınar?
Kes kes.
Kes kes. Neye benziyor?
Araba gibi.
Araba gibi. Şimdi nasıl keseceğiz? Uzun ince şeritler keseceğiz. Şöyle tutacaksın. Kes bakalım. Bir, a. Bir şerit daha kesmemiz lazım. Birlikte keselim. Vın. Aa, araba gibi gidiyormuş ya gerçekten. Bir tane daha. Vın. Evet. Bir tane daha.
Bravo sana ya, çok güzel kestin. Ellerimizi kestik. Şimdi bir de böyle kesmemiz lazım. Ah, bu taraf değil ama diğer tarafla. Bu tarafla da yapabiliriz. Kesiyor musun? Bravo. Şimdi geri gidiyoruz. Geri geri.
Dur. Dur.
Çok güzel oldular değil mi? Minicik parçalar. Şimdi bir taneyi eline al. Şimdi üzerine birazcık kıyma al. Birazcık kıyma koyuyoruz içine. Alabilirsin. Ve şimdi onu kapatman gerekiyor. Kıymanın görünmemesi lazım, değil mi?
Biraz
Kapandı mı?
kapanmışsın.
Kenarlarını da kapat. Aferin. Birazcık kıyma daha. Birazcık daha kıymayı ben koyayım istersen. Şöyle minicik bir kıyma koyuyoruz. Bunu da kapatabilir misin Çınar?
Tabii anneciğim.
Arkadaşlara göstersene nasıl kapattığını. Kenarlarını kapatıyoruz. Sonra ortada birleştiriyoruz. Bir tane daha. Çek önüne kıymayı. Ah, hamuru. Şimdi birazcık daha kıyma koy.
Zeynep beni gördü.
<laughs> Zeynep seni gördü mü? Zeynep teyze de bizi izliyormuş. Evet, şimdi iki kenarını kapat. Öbür kenarını da. Bravo sana. Arkadaşlar Çınar'ın çok hoşuna gitti ya. Sürekli mantı yapmak istiyor.
Sürekli ben yapmak istiyorum.
Evet, biraz sonra pişireceğiz bunları ve ne yapacağız? Afiyetle yiyeceğiz.
Ah.